Ee, iyi günler arkadaşlar. Teybimiz H U altı yüz beş serisi. Ee, bu teybimizin şifresini biz yanlış girdik. Bu videoyu çekmek için yanlış girdim. Ee, şu an off yazıyor. Bunun için iki saat kadar bekleyip radyo kode e, ekranın gelmesi beklenmesi bekleniyor daha önce öyle biliyorduk ama ben çok video izledim ben. Bunda e, ona gerek kalmadan teybimizi açabil-, açabilme yöntemini buldum ve kodunu da buldum. Olur ya kodu olmaz e, veya akü sökülür, teyip bir şekilde sökülür, bir yere geri takılmak istenir. O zaman kod sorar. Kodunuz yoksa ya yanlış girerseniz off yazar. Şimdi buradan kapattık teybimizi. altı yüz elli beş serilerinden şuradan New tuşu var. E, altı yüz elli beş serilerinde de radyo yazar. Önce radyoyu e, demo modunda çalıştıracağız. New tuşuna bastık. Ses tuşuna bastık. Bakın radyo moduna geçti. Şu an demo olarak radyo açık. Kapattık teybimizi. Yani şuradaki ok tuşu, sol ok. Buna ve ses düğmesine basılı tutacağız. Ses düğmesini bıraktık. Ok tuşunda hala parmağımız. Evet. Menüye geldik. Menüden EPROM. Buraya basılı tutuyoruz. Tekrar EPROM içindeki menüye geldik. Buradan yine ortadaki tuşla şurası, şuraya bakalım. Abi teybimiz uzun süre kullanılmadığı için tuşları biraz bir atıyoruz. üç gidiyor. Evet bakın altmış iki, altmış üç. altmış iki ve altmış üç. Burada şu üç. Bu üçü sıfır yapacağız. Onun için yine e, ortadaki tuşla şu ibreyi üçün üstüne getireceğiz. Sağ tuşla bunu sıfır yapacağız. Kolay bir yöntem ama işte tuşlarımız biraz azizlik yapıyor bize. Hı, sıfıra getirdik. Daha sonra yine bu tuşumuzla şuradan Geriye doğru geliyoruz. Bakın şimdi altmış ve altmış bir ile başlayana geldik. Şuradaki otuz üç elli dört teybimizin şifresi. Kodu bu. Kodu gördük. Kodumuzu biz yazdık üstüne. Bunu da hallettik. Daha sonra yine bu tuşla Exit'e geleceğiz. Exit'e basılı tuttuk. EPROM menüsü. Buradan Test Run. Reset Run. Basılı tutuyoruz. Teybimiz otomatik kapanacak. Şimdi kontağı kapattık. Ben elektrik düğmesini kapat çektim. Tekrar geri takıyorum. Elektriği veriyoruz. Teybimizi açtık. Ve artık kodumuzu istiyor. Kodumuzu öğrenmiştik biz. otuz üç elli dört. Teybimiz aktif hale geldi. Beklememize veya kodumuz olmaması durumunda bu şekilde kolaylıkla bir çözüm bulabiliriz. Umarım yardımcı olmuştur.